Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hiç beklemeden ben size bugün yapacağımız işleri söyleyeyim. Yani videonun içeriğinden bahsedeyim. Ee, biber salçası yapacağız. Geçenki videoda domatesleri kaynatmıştık. Şimdi biber salçası yapacağız. Turşuluklar vardı bir de, izleyenler biliyor. Onları işte kestik, hazırladık. Onları da belki yaparken size çekeriz. Daha bidonlara basmadık yani. Sobayı yaktık yine, sobanın üzerinde kaynatacağız biberleri. Arzu yengem de geldi bize yardıma. Şimdi biberleri temizleyeceğiz, yıkayacağız falan. Ee, herkese iyi seyirler. Sobanın üstüne annem su koymuş. Bir de güğümlerde koyduk. Onları da işte ekleriz kaynayınca. Bir yandan başladılar şimdi orada çuvalları şey yapmaya. Ayırıyorlar.
Çuvalların ağzını kesmek.
Buraya da közleyeceklerimizi koyuyoruz değil mi?
Aynen.
İyilerinden ayırıyoruz.
Aynen iyilerinden,
Şimdi
Tamam,
düzlerinden.
yıkayacağız bunları.
kanepenin üstüne koy istersen.
Ne yapacağız bunu?
Yine şey yapmayalım da bunu bağlarsın.
Annem verdi mi? Lazım olur diye. Abi şu çöp şeyini şuna koyabilir, buna koyalım.
Ha getir buraya atmayalım. Hmm.
Ebrar hadi. Bir şey diyeceğim.
Zaten çöp varmış aşkım.
Bunlar çok kötü değilse bunları bence düzgün bir yere koyalım.
Neyi?
Biberlere. Çok çürük değilse onları şey yaparız. Nasıl diyor annem şey. Hmm, çektirip de o salçanın içine bir şeyin içine koyuluyor ya.
Bunlar mı?
Tamam, koyduk oraya.
Bunlar, hmm, bunlar gidik.
Koyulmaz mı?
Çok gidik hem de.
Öbürkünü de.
Ya hadi bu kenarları şöyle olanları şey yaparsın, yıkarsın, alırsın.
Hı. Aslında bunu şurada tepsi var, onun üstüne döksem. Tepsinin üstüne.
Getir dökelim yavrucuğum.
Görürsün. Hı hı. Ebrar şu kütüğü şuradan alsan mı?
Alttakiler çok ezilmiş bak.
Hmm.
Yani şimdiden olmadıysa bile koyanlar bile koyduysa aralara iki üç tane küle yapsın diye onlardan olmuştur.
Tabii canım. Ya bir de çuvaldalar ya.
Tut ucundan beraber direkt kaydırma yapalım.
Tamam.
Hı. Ebrar sen rahat mısın çocuğum anne?
Hmm.
Alçak da olsa asıl çok kötü olurdu.
Bu ne acayip bir şeymiş lan.
Koltuk. Traktörün koltuğunu değiştirdiler. Onu da getirmişler.
Ha bu eski traktör koltuğu mu?
Hmm. Oo, üstümüz ıslanmasın.
Ne oluyor?
Ebrar'ın ayakları ıslandı.
Benim eteğim de ıslanacak zaten bu gidişle, ben değişeceğim bunları. Da niye su akıyor anlamadım.
E tepsi yamuldu ya.
O zaman şeyler de dökülür.
E yavrum delikler ya hani. Ne dökülecek?
Tam şey tepsi de yamulursa ağırlık bu tarafa gelince. Şöyle yapayım da.
Küçük ağzını burgulaştır.
Şimdi ikinci şeye geçtik. Bunları bağlarken gösterelim. Öbürkünü astık öbür tarafa.
Şuradan tekten bir bağlayalım yine.
Dolaştı.
Aynen.
Normal
Tekten getir.
Normal buğday çuvalı bağlar gibi.
Ha. Aynen.
<laughs> Komik
Tekten.
bağlayayım mı?
ama.
Sen bir sıktır aynen. Sık sık.
Seni önden niye yaptım diyorum. <laughs>
Sık. Heh, şimdi döndürebilirsin böyle.
Son olarak bunlar kaldı. Şimdi bunları da doğrayacağız şeye.
İpler de o kadar kısa ki döndüremiyorum.
Az önce ilk çuvalda mesela çıkartmamıştık ya.
Kes tane uzunsa ipini kes.
Hı.
Yok kanki az önce ilk çuvalda hiç çıkartmamıştık. Direkt ağzını büzdük. Ortadan tuttuk, alttan <clears throat> çekmiştik. Heh, tamam. Sık. Eskiden böyle yaparlardı. Parmağımızı koydururlardı.
Hmm.
Kaçma.
Kopuyor ondan sonra parmak.
Kaçmasın diye.
Bak. <laughs> Yakalandı.
<laughs> Heh. Tamam, daha hiçbir şey olmaz.
Anne bunu da asacağız artık şurada.
Aynen oraya astık.
O, onu nereye kuracağız?
Heh, bilmiyoruz.
İşte bir kazan yakmış olsaydım kanka.
Ay dedim kaynattınız mı astınız kız?
Yok.
Ha kaynattı kanka. O kadar da hızlı değiliz
Bunu
Tövbe yarabbim.
yani.
onu nereye asacağız hakikaten?
Hızlıyız da.
Ne bileyim.
O, onun yanına da asabiliriz. Düşmez bence.
Tartmaz ki onu.
Hayır ya, tartar.
Şuradan bir kasa getireyim onun üstüne koyalım.
Onu bilmem de ben tartamayacağım.
Nerede var?
Koy şuraya kutunun üstüne.
Burası tozlumuştu. Bakın bunu da annem ekti. Bayağı büyük oldu. Canım ne zamandır da sarma istiyor ya.
Getir abla. Yatır üstüne. Dur Ebru ayağını çekin.
Bu da bayağı uzadı gitti ha. Uzayacak gibi de.
Bol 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 kalsın.
<laughs> Bunları da ayırdık. Şey yapacağız. Közleyip buzluğa koymak için. Patlıcanla herhalde yaparız. Böyle ayırdık güzel olanlardan. Şahaneler. Son kez sobaya da bakalım. Sonra tekrar gidelim oraya. Bir çuvalını koyduk buraya. Soba yanıyor. Bakın. Limon kalk da bir el bezi getir ya. Nereye, nerede tutacağız bunu? Nereye kuracağız? Öteğini açayım. Bakın. Böyle daha başlamamış kaynamaya. Yine geldi buraya uyumaya. Dün bütün gün uyudu burada. Bütün gün. Uyan artık. Uyan artık. Arkadaşlar ilk çuvalı aldık. Bu ikinci çuval. Böyle kaynıyor bakın suyu. Öbürküsünün suyu aksın diye dışarıda duruyor. Bunun da azıcık canı kalmış. Onu da alacağız birazdan. Bakın suyu aktı. Bayağı yumuşamış ha. Şimdi bunları içeri götüreceğiz. Bu ikisi duruyor. Bu da duruyor. Turşuları yapmayı planlıyoruz. Şu asmanın rengi falan çok güzel. Evet şimdi salatalıkları sarımsakla karıştırıp dizme zamanı. Sarımsakları kesti ablam ortadan ikiye.
Gelişi güzel atmayayım ya, değil mi?
Yani öyle de koyabilirsin.
Ama böyle daha çok olur.
Son kez bir tane daha yiyeyim bari. Çok iyi. Ay. Arkadaşlar elektrikler gitti, o yüzden ışıkla yapıyoruz. Şimdi ne yapıyorsun sen şimdi?
Ha, iki tatlı kaşığı limon tuzu koydum. Çorba kaşığı da kaya tuzu. Sıcak suda, kaynar suda eritiyorum. O eriyene kadar turşular şey yapmasınlar, büzüşmesinler.
Sadece bunu mu dökeceğim?
Önceki turşu suyumdan koyacağım.
Şuradan bir tane cam kavanoz getirsene bana. Kalanları koyalım.
Yuvarlak şimdi geldi.
Bunlar önceki turşu suları. Sağlamlardı. O yüzden biz de böyle tekrar üstüne koyduk.
Hepsini paylaştıracağım. Gerisini normal su koyacağım.
Yan tarafta da şey pişiyor. Biber. Resmen elektrikler yok şu an.
Bu
Onun içine domates koyacağım, keseceğim.
Sıfır.
Ablam da bir yandan dolduruyor hala.
Üstüne az da sirke koyayım. Yine taze olsun. Benim sirke nerede anne?
Böyle.
Burada.
Hepsini böyle yapacağız. Şimdi şunun sirkesini koyacağız. Sonra aynısını buna da yapacağız. Yine burada var.
Ebru, biberleri sarımsak kesiyorum.
Hı. Kes. Şurada yaptığınız küçük şeyi de göstersen anne. Sabah koymuşlar, daha demin yedik, bayağı iyi olmuş. Tadı.
Çabuk turşu. <laughs> Kaynar suyla yaptık.
Bayağı güzel yani ama şuradakiler daha şurası olmamış.
Önemli değil valla. Demin yedik bir tane birer tane.
Yani kaynar suyla yapınca güzel oluyor demek ki.
Onları da yapacaktım ama o şeyler plastik.
Evet.
Onun için cesaret edemedim.
Şimdi buna yaptığımızın aynısını buna da yapacağız işte. Böyle. Arkadaşlar şimdi yine dışarı çıktık. Bir burada bir de burada var. Bunların da suyu akıyor. Şimdi bunlar çekilmeye gidecek. Domates kabuklarını da annem koymuş bunun içine. Biberler de altında. iki çuval değil mi altında? Aynen. İki tanesinde suyu akıyor. Niye uyandın Limon? Limon uyanmış. Niye uyandın? Niye geldin?
Süt vakti geldi ya.
Bu sesi duydu uyurken hemen kalkıyor. Alıştırmış Zeynep onu. Bayağı sıcak bu arada. Duman çıkıyor üstüne. Şimdi artık ahıra gideceğiz. Of yine tavuklar salık anne ya.
Duyarlar artık seni.
İstemiyorum ben.
Deden orada ya belki koymuştur.
Umarım.
Öyledir.
Bu da onun kapağı. Akşam o zaman bunları şey yaparız.
Ses istemeden kaynatırız dedim.
Hı?
Kaynatırız dedim gene.
Aynen. İyi kapansınlar. Yine koyarız sobanın üstüne. Bak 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 bak. Tırnaklarını şey yapıyor sonra beni kesiyor. Törpülemek yasak sana Limon.
Sana mı törpüleniyor?
Şşş. Törpülemek yasak. Ne olacak bu parmağım benim? Kız güzeli ama erkek. Böyle.
Bunu ne zaman astın?
Bunu şimdi attım. O da olursa azıcık daha olmasın.
Böyle yani. Gideceğiz. Birazdan çıkarız.
Arkadaşlar günaydın tekrardan. Dün akşam babam bunları çekmeye götürdü. Geç olduğu için biz de size sabah çekeriz dedik. Şimdi koyacağız sobanın üstüne kaynatmaya. Suyu çıksın diye işte. O yüzden şimdi tencereye alıyoruz. Size de çekiyoruz bir yandan. Zaten bu üst kısmı olmuş galiba.
Suyu aşağı inmiş.
Ama işte şöyle çekeyim. Işıktan gözükmüyor.
Yarısı su galiba güzel.
Ben sana dedim bu üst kısmını direkt kavanoza mı koysak ki?
O kadar da süzdük bir de ya.
Ama güzel gözüküyor.
Koyulaşacak evet.
Bir anda dökmeyelim, her yere sıçrar dedik. Cezveyle koyuyoruz. Ay çok güzel koktu. Mis gibi biber koktu.
Çekirdeğ mekirdeğ.
Anne bunun hepsi buna sığacak mı sanki ya?
Bilmiyorum ki. Altı nereye kıpırdıyor? Altı su herhalde.
İnşallah sığar. Bence öyle bir his aldım. Bak su kısımları çıktı.
Oo, yarısı su.
Evet.
Bir de bir suyu süzdük. Suyu çok çıkmaz diyorduk bunu.
Oo. Hani şey mi yapsak? Katı kısımlarından alabildik herhalde suyu sonra ayrıyetten kaynatırız.
Hı hı. Suyunda bir şey yok ya nasıl?
Ne şey çıkmazsa o zaman tamam.
Çorba yaparsın anca. E ben domates çorbası yapacağım dedi ya.
Hı.
Üstüne alayım da.
Hı.
Vallahi beş kilo su yani.
İyi. Tek tencereye şey yapacak.
Evet.
Burada kaynatırsak fırına atmaya gerek yok değil mi?
Aynen.
Bu biberin cinsiyle mi alakalı? Bence az çıktı dört çuvala göre.
Bilmiyorum benim etli olmazsa şey yapıyor.
Bu da yirmi kiloluk tencerenin yarısı doldu. on kilo falan salça var. Kaynatınca birazcık daha azalır değil mi?
Bilmiyorum ki onun kavanoz çıkmaz da. Tahminen. Bu su yani bunu koyarsan boşuna bize iş çıkar. Burada kaynatırız, kavanozu koyarız, çorba yaparız onu.
Hı, aynen onu diyorum işte. En son yaparız onu. Tamam.
Hı hı. Bu kadar.
Allah bereket versin. Bu geri kalan da su.
Şöyle koyayım, duracak. Bismillah.
Sobayı yakmıştık biz. Tamam.
Bizden bu kadar.
<laughs> Ben size dünkü yaptığımız şişeleri göstereyim. Böyle kasalara koymuş annem, dört kasa olmuş ama e, kaç tane var bilmiyorum. Saymadık yani. Kaç taneydi anne? <clears throat>
sekiz altta var, sekiz üstte on altı tane.
on altı tane burada var. Diğeri de yirmi dört taneydi. Kaç yapıyor? yirmi dört, on altı daha otuz, kırk yapar. kırk şişe olmuş.
Geçenkini yıkadım, zar zor. Zor oldu. Arkadaşlar salçamız kaynadı, artık bunları paketleyeceğiz.
Hı.
Öbürkler batar ama.
Evet.
İnşallah erimez şey şişe. <laughs> Sıcak koyduk ama. Biliyor musun?
Sinek de çok ama.
Kola şişesinden huni yap.
Şunları öte kaydır. Batmasın.
Şişeyi az beri çeksen tencerenin gölgesinde kalıyor.
Batmazlar bu gidişle de.
Hı.
Gene geldin dibimize.
Huniyi sallattır azıcık, hava alsın alttan. Oluyor, şişe batmıyor işte, iyi oldu.
Böyle kaldırınca akıyor.
Azıcık kıpırdatın, silme de oldu.
Oldu değil mi?
Evet.
Düz, düzleştirmiyor değil mi?
Boşuna kirletme ya.
Yok yok. Ters çevireceğim zaten.
Evet.
Abo ben tutamıyorum.
<laughs> Elime etmedim sana.
Bir de yavaş dolduruluyor ya.
Ben el bezi demiştim ama sen duymadın.
Şunu yukarı tülbentini al. Yeşili.
Tülbent hiç fayda etmez gibi geliyor.
Tada.
Hı.
Bunları da mı ters çeviriyoruz?
Hı hı. Spatula getirmeyi unuttum.
Daha koyayım değil mi?
Hı hı.
Fazla. Bu çok fazla oldu böyle. Eline düşürme, yapışır yanar sonra. Hı.
Yani şöyle sert bir yer olsa şurası mesela.
Tadına bakalım. Of, tadı çok güzel olmuş.
Ay ne yapıyorsun?
Ellerine döktü.
Yarabbim şükür.
<laughs> Yanarsın dedim ama.
Bakalım ne kadar çıkacak dört çuvalda.
Abo. Çok sıcak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben görmüyor beni yönlendir.
Tamam, sen sadece tut. Bir kilo da çıkabilir. Tam bir kilo.
<laughs> bir, bir kaşık da kaseye kalacak akşam yemeğini.
Ay çok kötü sinekler. Ama kaldırmamız gerekebilir. Bu niye anneciğim? Bu niye? Bunu dikme.
Gidoş kaldır bir elini.
Ablam bilmez o işi. Ben yaptım ya.
Hmm. Yalnız benim elime bir gelirse iş biter.
Soğumuş artık. Anne beri getirebilir misin?
<laughs>
<laughs> Yönettim değil mi ya?
<laughs>
Ağzı tıkandı annem, kaldır yukarı.
Bunu tutacak.
Yani burada birbirimize girelim son kavanozda.
<laughs> Hayır.
Bitti mi? Hiç <laughs> şey yapmadı, ağırlık yaptı
Ablam zıplatıyor ya.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Yapamıyorum.
Hmm.
Anlayacağım. Şimdi herhalde bu yetecek ona. İndir şimdi sen bunu biraz.
Akmıyor, akmıyor.
Ver. Nasıl?
Bunu da onun içine koyacağım.
Biraz daha koyalım mı? Sıcak değil ya artık, o yüzden akmıyor.
<laughs> Arzu yengen on şişe salçam var demişti kadın. Yani müneccim gibi. <laughs> on şişe oldu yemin ediyorum.
Göz kararı.
Şöyle ilave edeceğim.
Evet, onun bir göz kararı var. Hiçbir şekilde yapamıyoruz.
Yeter mi?
Yeter.
Geri kalan bir kaşık bir şeyi nereye bulaştıracağız?
<laughs> Nereye koyacağım?
<laughs> Zeynep'in dediği gibi nereye koyacağız?
Şu kaseye koy bari Ebru onları.
İşte bir kaşık da kaseye dedim ya, boşuna getirmemiş oluyor.
Bunları o zaman alman gerekiyor.
Şuraya koy, koy oraya. Ha, evet pislet.
Pisleteyim mi burayı?
E, yıkanacak zaten.
Ya pislet, Allah Allah.
Yani burada bir şey yok aslında. Bunu kavanoza koyabiliriz.
Alıyorsa koy. Alır. Kapak mesafesi.
Onu süzgeçli şeysiz honisiz koy spatula.
Almaz gibi geldi.
<laughs> O kadar mı doldu?
Alır alır.
Yamut.
Bakalım almazmış.
Almaz.
Ben bir kaşık da ka- <laughs> kaseye dedim diye bir kaşık da kaseye koyuyoruz.
Tamam.
Hadi kapatacağım şimdi.
Soğudu zaten, bunu kapatmasan da olur.
Olur olur, sıcak o.
Arkadaşlar şimdi hepsini hazırladık. on şişe çıktı, birer kilodan on kilo yapar. Bir de <laughs> bir kaşık arttı. on kilo bir kaşık. Bu şekilde salça işini de halletmiş olduk. Kapaklarını muhteşem özel seçtik. Böyle kalpli.
Salçaya uygun kırmızı bir şekilde.
Tam on tane varmıştı poşette de denk geldi yani. Bilir gibi aldık. Ama çok sıcak bak işte bu.
Hala mı ama?
Tabii. Kızgın yani. Kızgın demir. <laughs> Şimdi kızılcık suyu kaynatacağız. Bugün bizim işimiz bitmiyor. Onu gösterirdim size şimdi.
Şimdi son olarak arkadaşlar kızılcıklarımızı koyacağız. Bunları dondurucuya atmıştık biz bozulmasınlar diye. Çok önceden topladık yani. Poşet yırtacağız mecbur.
Geri kıvırabilirsen bir tarafını.
Artık çekmecenin şeklini almışlar. Su sıcak olsaydı. Eyvah, oraya sıkışmış mı? Poşeti kalmasın bir de. Hı. Aynen. Ay, buraya bir tane düşmüş. Odun attık mı sobaya?
Artık.
Evet, burada eriyecek, kaynayacak. Bu da böyle. Bunu da koyduk. Soba yanınca hepsini yaptık yani. Arkadaşlar şimdi biz ahıra çıktık. Kızılcıklar kaynıyor. Onları çekmeyeceğiz. Artık veda yapacağız. Değil mi Kömür? Pis, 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 pis. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Kömür ya.